Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün hepimizin hayatında merkezi bir rol oynayan ancak çoğu zaman yanlış anlaşılan bir konuyu masaya yatıracağız. Zenginlik, finansal özgürlük ve en önemlisi parayla olan o karmaşık ilişkimiz, yani düşünce yapılarımız. Belki şu ana kadar hiç fark etmediniz, belki de üzerinde hiç kafa yormadınız. Ancak bilinçaltınızda paraya dair taşıdığınız inançlar, paraya nasıl yaklaştığınızı derinden şekillendiriyor. Ve bu durum ironik bir şekilde zengin olma, finansal refaha ulaşma ihtimalinizi doğrudan ve büyük ölçüde etkiliyor. Kulağa biraz karmaşık gelebilir. Ancak emin olun, bu konuyu anladığınızda hayatınızda yepyeni kapılar aralanabilir. Haydi gelin, bu hem karmaşık hem de hayati öneme sahip olan konuyu birlikte adım adım ve tüm detaylarıyla inceleyelim. Unutmayın, bu bir keşif yolculuğu ve bu yolculuğun sonunda paraya bakış açınız tamamen değişebilir. Birinci ana nokta, paraya dair yanlış algılar ve bilinçaltımızın derinlikleri. Toplumumuzda ne yazık ki paraya ve zenginliğe dair pek çok yanlış ve kökleşmiş algı bulunuyor. Çocukluğumuzdan itibaren duyduğumuz, belki de farkında olmadan içselleştirdiğimiz bazı ifadeler var. Zengin insanlar genellikle bencildir, başkalarını düşünmezler, para her kapıyı açar ama mutluluğu satın alamaz. Çok para haramsız olmaz, para insanı bozar, fakirlik erdemdir, azıcık aşım kaygısız başım gibi. Bu ve benzeri söylemler televizyon dizilerinde, filmlerde, sosyal medyada, hatta bazen en yakın çevremizdeki aile sohbetlerinde bile sıkça karşımıza çıkabiliyor. Bu ifadeler adeta bir virüs gibi bilinçaltımıza sızarak parayla olan ilişkimizi derinden etkiliyor ve bizi finansal başarıdan çoğu zaman ne olduğunu bile anlamadan sinsice uzaklaştırıyor. Peki, ama neden böyle oluyor? Bu durumun temel nedeni insan zihninin, özellikle de bilinçaltımızın çalışma prensiplerinde gizli. Bilinçaltımız temel işlevi itibarıyla bizi korumak, hayatta tutmak ve acıdan uzaklaştırmak üzere programlanmıştır. Eğer bir şeyi, bir durumu veya bir hedefi, bu durumda zenginliği veya çok paraya sahip olmayı kötü, tehlikeli, ahlaki olmayan veya bize zarar verebilecek bir şey olarak etiketlersek, bilinçaltımız otomatik olarak bir savunma mekanizması geliştirir. Bu mekanizma, bizi o kötü olarak algılanan hedeften uzak tutmak için elinden gelen her şeyi yapar, karşımıza engeller çıkarır, motivasyonumuzu düşürür, bahaneler üretmemize neden olur. Yani bir yandan bilinçli zihnimizle daha fazla para kazanmak, borçlarımızdan kurtulmak, finansal olarak rahatlamak ve hayallerimizi gerçekleştirmek isterken, diğer yandan bilinçaltınız, dur, orası tehlikeli bölge. Zengin olmak seni yalnızlaştırabilir, sevdiklerinden uzaklaştırabilir, hatta kötü birine dönüştürebilir gibi sinyaller göndererek sizi sürekli olarak frenleyebilir. Bu içsel çatışma, hedeflerinize ulaşmanızın önündeki en büyük ve en sinsi engellerden biridir. Zengin insanların sürekli olarak açgözlü, vicdansız, kibirli veya mutsuz olarak resmedildiği bir düşünce kalıbıyla, böyle bir algıyla finansal özgürlüğe kavuşmanızın ne denli zor olacağını bir hayal edin. Bu olumsuz ve sınırlayıcı kodlamalarla yüzleşmeden ve onları dönüştürmeden gerçek bir finansal atılım yapmak, rüzgara karşı kürek çekmekten farksızdır. Peki, bu girdaptan, bu kısır döngüden nasıl çıkabiliriz? Çözüm yolu, sanıldığı kadar karmaşık değil, ancak cesaret ve farkındalık gerektiriyor. İlk ve en önemli adım, bu olumsuz algıları, bu kökleşmiş inançları fark etmek ve onları bilinçli bir şekilde sorgulayarak yeniden yapılandırmaktan geçiyor. Zenginlik kavramını sadece şanslı bir azınlığın veya belirli, etik olmayan yolları izleyenlerin, başkalarının hakkını yiyenlerin elde edebileceği bir şey olarak değil, doğru stratejiler, sıkı çalışma, disiplin, değer yaratma ve en önemlisi pozitif bir zihniyetle herkesin ulaşabileceği meşru, ahlaki ve hatta arzu edilebilir bir hedef olarak görmeye başlamalısınız. Para kirlidir, zenginler haram yer, zenginler acımasızdır. Benim kaderim bu, fakir geldim fakir giderim gibi nesillerdir belki de hiç sorgulamadan kabul ettiğimiz bu toplumsal kodlamalara, bu zihinsel prangalara meydan okuma cesaretini göstermelisiniz. Kendinize şu soruları sorun. Bu inanç bana mı ait yoksa başkalarından mı duydum? Bu inanç bana hizmet ediyor mu yoksa beni engelliyor mu? Zengin olup aynı zamanda iyi, cömert ve mutlu bir insan olmak mümkün değil mi? Elbette mümkün. Unutmayın, para aslında nötr bir araçtır. Ne özünde iyi ne de özünde kötüdür. Tıpkı bir bıçak gibi bir cerrahın elinde hayat kurtarırken bir katilin elinde can alabilir. Paranın gücünü nasıl kullandığınız, ona hangi anlamları yüklediğiniz, onu hangi amaçlar için istediğiniz her şeyi belirler. Paranın sadece kişisel tüketim için değil, aynı zamanda iyilik yapmak, sevdiklerinize daha iyi bir yaşam sunmak, topluma faydalı projeler geliştirmek, dünyayı daha iyi bir yer haline getirmek ve en önemlisi kendi potansiyelinizi tam anlamıyla gerçekleştirmek için ne kadar güçlü bir araç olabileceğini kabul edin ve bu pozitif vizyonu benimseyin. İkinci ana nokta, parayı harcama. Alışkanlıklarımız ve anlık ödül döngüsü hepimizin zaman zaman kapıldığı o tatlı hissi bilirsiniz. Elimize bir miktar para geçtiğinde onu harcama düşüncesi bile içimizde bir heyecan, bir mutluluk kıpırtısı yaratır. Birçok bilimsel araştırma ve psikolojik çalışma, insanların parayı ellerine geçirdiklerinde veya harcadıklarında beyinlerinde anlık bir ödül mekanizmasının tetiklendiğini, dopamin salgılandığını ve bunun da geçici bir haz ve mutluluk hissine yol açtığını gösteriyor. Yeni bir kıyafet almak, son model bir telefon edinmek, lüks bir akşam yemeği yemek veya tatile çıkmak. Harcadığımız anda kendimizi iyi hissederiz, mutlu oluruz. Ancak bu mutluluk ne yazık ki genellikle saman alevi gibi kısa sürelidir ve yerini çabucak boşluk hissine veya daha fazlasını isteme arzusuna bırakır. Şimdi size samimi bir soru sormak istiyorum. Aniden, beklenmedik bir şekilde elinize 10 bin dolar, evet tam 10 bin Amerikan doları nakit para geçse, bu parayla ilk ne yapardınız? Bir an durup düşünün. İstatistikler ve yapılan araştırmalar oldukça çarpıcı bir gerçeği ortaya koyuyor. İnsanların yaklaşık %93'ü, hatta daha fazlası, bu tür beklenmedik bir parayı ellerine geçer geçmez büyük bir kısmını ya da tamamını hemen harcamak istiyor. Alışveriş yapmak, borç kapatmak ki bu bazen gerekli olabilir. Gösterişli bir tatile gitmek, hayalini kurdukları o yeni arabayı almak veya ev eşyalarını yenilemek bu listenin her zaman en başlarında yer alıyor. Kısa vadede keyifli gibi görünen bu davranış kalıbı, yani kazanır kazanmaz harcama eğilimi, aslında sizi uzun vadeli finansal refahınızdan, finansal güvencenizden ve gerçek özgürlüğünüzden adım adım uzaklaştırır. Bu, farkında olmadan girdiğiniz bir tüketim tuzağıdır. Peki, finansal açıdan başarılı olmuş, zengin olarak tabir ettiğimiz insanlar bu konuda ne yapar? Onların parayla ilişkisi nasıldır? Zengin insanlar, parayı sadece anlık zevkler için harcanacak bir tüketim aracı olarak görmezler. Elbette onlar da hayatın tadını çıkarır, harcama yaparlar ancak öncelikleri farklıdır. Onlar için para, daha fazla para kazanmanın, servetlerini büyütmenin bir aracıdır. Yani bir nevi harcama dürtüsünü kontrol altına alıp, ellerine geçen parayı akıllıca yatırımlara yönlendirerek paranın kendileri için çalışmasını sağlarlar. Hisse senetleri, gayrimenkul, kendi işlerini kurmak veya geliştirmek, yeni beceriler öğrenmek gibi geleceğe yönelik adımlar atarlar. Parayı harcarken alınan o anlık keyif yerine, parayı büyütmenin, birikimlerinin arttığını görmenin, yatırımlarının meyvelerini toplamanın verdiği o uzun vadeli ve daha derin tatmin duygusuna odaklanırlar. Sizin de bu anlık haz tuzağını, bu kazan harca döngüsünü kırmanız gerekiyor. Paranızı harcamadan keyif alma alışkanlığı yerine biriktirme ve büyütme keyfi ile eşleştirmeyi öğrendiğinizde finansal geleceğinizin kontrolünü elinize almış olursunuz ve uzun vadede kazanan kesinlikle siz olursunuz. Bu zihinsel bir dönüşüm gerektirir. Anlık tatmin yerine uzun vadeli hedeflere odaklanma disiplinini geliştirmelisiniz. Üçüncü ana nokta, zenginlerin değer yaratma odaklı, derin yaklaşımı finansal başarıya ulaşmış, servet biriktirmiş insanların paraya bakış açılarında Dikkat çeken en önemli farklardan biri, parayı bir nihai amaç olarak değil, bir sonuç veya bir araç olarak görmeleridir. Onların asıl odaklandığı şey, para kazanmanın kendisi değil, başkalarına, topluma veya bir pazara değer yaratmaktır. Çünkü bilirler ki gerçek ve kalıcı zenginlik sunulan değerin bir yan ürünü olarak gelir. Sadece çok çalışmak, sabah akşam demeden efor sarf etmek, ne yazık ki her zaman zengin olmak için yeterli değildir. Çevrenize bir bakın, ne kadar çok insan yıllarca canla başla çalışıyor ama finansal olarak bir türlü istediği noktaya gelemiyor. Çünkü sadece çok çalışmak denklemin bir parçasıdır, tamamı değil. Asıl önemli olan akıllıca çalışmak, stratejik düşünmek ve en önemlisi birilerine bir fayda sağlamak, bir sorunu çözmek, bir ihtiyacı karşılamak veya mevcut bir şeyi daha iyi hale getirmek, yani değer yaratmaktır. İnovasyon getirmek, yeni fikirler üretmek, insanların hayatını kolaylaştıran çözümler sunmak, sizi zenginliğe ve finansal başarıya yaklaştıran en temel adımlardır. Bu konuyu daha iyi anlamak için basit bir örnek düşünelim. Bir restorana gittiğinizde size sunulan menüye bakın. Menüdeki o iştah açıcı yemek fotoğrafları yemeğin kendisi değildir, sadece yemeği temsil eder. Para da böyledir. Para, hayatınızdaki o güzel yemeklerin, o hayallerin kendisi değil, o yemekleri, o hayalleri elde etmenizi sağlayan bir araçtır, bir mübadele değeridir. Eğer parayı yemeğin kendisi olarak görürseniz, yani sadece ona odaklanırsanız, onu nasıl elde edeceğiniz konusunda yanlış yollara sapabilirsiniz. Ama eğer parayı, o lezzetli yemekleri hazırlamak için gereken malzemeler, emek ve beceri gibi, yani değer yaratma sürecinin bir sonucu olarak görürseniz, o zaman parayı kontrol etme ve çoğaltma gücüne sahip olursunuz. Değer yaratma yolunda ilerlediğinizde para doğal bir sonuç olarak sizi takip etmeye başlar. Bu, birilerine bir ürün satmak, bir hizmet sunmak, bir bilgi paylaşmak, bir sanat eseri yaratmak veya bir teknoloji geliştirmek olabilir. Önemli olan sunduğunuz şeyin başkaları için bir anlamı, bir faydası olmasıdır. İşte o zaman para bir amaç olmaktan çıkar, yarattığınız değerin size geri dönüşü olur. Kendi finansal yolculuğumdan çıkarımlar ve deneyimlerim bu, anlattıklarımın sadece teorik bilgiler olmadığını, kendi hayatımda da bizzat deneyimlediğim gerçekler olduğunu bilmenizi isterim. Finansal okuryazarlık ve kişisel gelişim yolculuğuma ilk başladığım yıllarda ben de pek çoğumuz gibi bulduğunu ye, anı yaşa zihniyetinin oldukça etkisindeydim. Ne kazandıysam o ay içinde harcamak, kısa vadeli keyifler peşinde koşmak bana o an için geçici bir mutluluk ve rahatlama veriyordu. Ay sonunu getirmekte zorlansam da bir sonraki maaşa kadar idare etmeye çalışıyordum. Ancak zamanla bu yaklaşımın beni bir kısır döngüye soktuğunu acı bir şekilde fark ettim. Harcadıkça birikim yapamıyor, birikim yapmaya çalıştığımda ise beklenmedik bir harcama çıkıyor veya sabırsızlanıp o parayı da başka bir anlık zevk için kullanıyordum. Finansal hedeflerim hayalden öteye gidemiyordu ve sürekli bir yetersizlik, bir stres hissediyordum. Bu gidişatta yaşadığım en önemli dönüm noktalarından biri, iş hayatımda ve sosyal çevremde gerçekten finansal anlamda başarılı olmuş, zengin olarak nitelendirilebilecek bazı insanlarla daha yakından çalışma ve onları gözlemleme fırsatı bulmam oldu. Onların hayata bakış açılarını, parayla olan ilişkilerini, günlük alışkanlıklarını ve önceliklerini dikkatle inceledim ve fark ettim ki onların temel odak noktası bugün ne kadar para harcadıkları, hangi lüks eşyalara sahip oldukları değildi. Aksine hangi değerleri yarattıkları, hangi projelere yatırım yaptıkları, insanların hangi sorunlarına çözüm ürettikleri ve işlerini nasıl daha iyi hale getirebilecekleri gibi konular üzerine kafa yoruyorlardı. Para, onlar için bir skor tahtası değil, yarattıkları değerin ve sundukları çözümlerin doğal bir sonucuydu. Bu gözlem benim için adeta bir aydınlanma oldu ve kendi hayatımı, paraya bakış açımı ve harcama alışkanlıklarımı yeniden organize etme konusunda bana inanılmaz bir motivasyon verdi. İlk başlarda zordu, eski alışkanlıkları kırmak, anlık hazlardan vazgeçmek fedakarlık istiyordu. Ama küçük adımlarla başladım, bütçe yapmayı öğrendim, gereksiz harcamalarımı kestim ve tasarruf ettiğim parayı küçük de olsa yatırımlara yönlendirmeye başladım. Zamanla birikimlerimin büyüdüğünü görmek bana harcamaktan çok daha büyük bir keyif vermeye başladı. Bu uzun ama ödüllendirici bir süreçti. Finansal dönüşümünüz için atacağınız ilk hayati adım eğer siz de finansal durumunuzdan memnun değilseniz, parayla olan ilişkinizde bir şeylerin yanlış gittiğini hissediyorsanız ve artık bir değişim zamanının geldiğine inanıyorsanız, bu yolculukta atacağınız ilk ve en kritik adım, para ile olan mevcut ilişkinizi dürüstçe sorgulamak ve onu bilinçli bir şekilde yeniden tanımlamak olmalıdır. Bu, bir iç gözlem ve farkındalık sürecidir. Aşağıdaki derinlemesine düşünmenizi gerektirecek sorularla bu önemli yolculuğa başlayabilirsiniz. Birincisi, paraya karşı gerçekte ne hissediyorum? Ne? İçimde parayla ilgili olarak sevgi, minnettarlık, bolluk hissi mi daha baskın? Yoksa korku, endişe, kıtlık, suçluluk veya hatta nefret gibi negatif duygular mı ön planda? Bu duyguların kökenleri neler olabilir? Çocukluk deneyimlerim, ailemin paraya bakış açısı bu duygularımı nasıl etkiledi? İkincisi, gelirimi sadece anlık ihtiyaçlarımı ve isteklerimi karşılamak için mi kullanıyorum? Yoksa onu geleceğimi inşa etmek, finansal özgürlüğümü kazanmak için bir yatırım aracı olarak kullanmak adına neler yapabilirim?
Gelirimin ne kadarını tüketiyor, ne kadarını biriktiriyor ve ne kadarını yatırıma dönüştürüyorum? Bu oranlardan memnun muyum? Üçüncüsü, günlük, haftalık ve aylık harcamalarımı detaylı bir şekilde incelediğimde bunların ne kadarı gerçekten gerekli ve hayat kalitemi artıran harcamalar, ne kadarı ise anlık dürtülerle, sosyal baskıyla veya gereksiz yere yapılan, aslında olmasa da hayatımda büyük bir eksiklik yaratmayacak savurganlıklar. Bu gereksiz harcamaları tespit edip kesebilir miyim? Bu can alıcı sorulara samimiyetle ve derinlemesine cevaplar verdikten sonra kendinize somut adımlardan oluşan bir eylem planı oluşturun. Örneğin, hemen bugünden başlayarak bir ay boyunca tüm harcamalarınızı en küçüğünden en büyüğüne kadar bir deftere veya bir mobil uygulamaya not edin. Ay sonunda bu listeyi analiz edin ve hangi kategorilerde gereksiz veya aşırı harcama yaptığınızı belirleyin. Belki dışarıda yediğiniz yemekler, belki marka takıntınız, belki de hiç kullanmadığınız abonelikler. Daha sonra bu tespit ettiğiniz gereksiz masraflardan elde edeceğiniz tasarrufu önceden belirleyeceğiniz bir birikim hesabına veya düşük riskli bir yatırım aracına düzenli olarak yönlendirin. Unutmayın, küçük adımlar zamanla büyük farklar yaratır. Önemli olan başlamak ve kararlılıkla devam etmektir. Son bir çağrı ve geleceğe davet, bugün sizlerle finansal özgürlüğe ve zenginliğe giden yolda zihniyetimizin ne kadar kritik bir role sahip olduğuna dair önemli bilgiler ve derinlemesine analizler paylaştık. Parayla olan ilişkimizi anlamak ve onu dönüştürmek, hayat kalitemizi artırmanın ve hayallerimize ulaşmanın en temel anahtarlarından biridir. Eğer bu videodan yeni bir şeyler öğrendiyseniz, bir farkındalık yaşadıysanız veya paylaştıklarımız size ilham verdiyse, sizlerden küçük bir ricamız olacak. Lütfen bu videoyu beğen tuşuna basarak daha fazla kişiye ulaşmasına yardımcı olun ve gelecekteki bu tür bilgilendirici içeriklerimizden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlar bölümünde kendi finansal hedeflerinizi, parayla ilgili yaşadığınız zorlukları veya bu videoda sizi en çok etkileyen düşünceleri bizimle paylaşırsanız çok seviniriz. Unutmayın, birbirimizden öğrenerek ve birbirimize destek olarak bu yolculukta çok daha hızlı ve emin adımlarla ilerleyebiliriz. Aklınızda bulunsun, finansal özgürlük bir gecede ulaşılacak bir hedef değil, sabır, disiplin ve sürekli öğrenme gerektiren bir yolculuktur. Haydi gelin bu heyecan verici ve dönüştürücü yolculuğa hep birlikte bugün hemen şimdi başlayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.